Herkese merhabalar sevgili dostlar. yirmi sekiz Ekim Cumartesi Diyarbakır Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Diyarbakır'da bizleri altı koşul bir program bekliyor. İzmir ve Ankara tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onu da belirtmiş olayım. İzmir'de on koşu var. Ankara'da dokuz koşu var. Onların tahminlerini seyredebilirsiniz arkadaşlar. Çok keyifli programlar var. Özellikle de Ankara'da yani peş peşe Cumhurbaşkanlığı yarışı, işte Cumhuriyet Kupası koşusu, e, Necip Fazıl Kısakürek koşusu, e, bu tarz yarışları bir arada izleyeceğiz orada. Çok iyi bir program olduğunu belirtmek istiyorum. E, şimdi Diyarbakır tahminlerine geçeceğim. Kanalımıza abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim, katıl üyesi olarak destek verelim arkadaşlar. Bir de diğer bir kanalımız var. Oğulcan Karaca At Yarışı isminde bir kanal. O kanalı da takip ederseniz orada yarış videoları paylaşıyoruz. Düzenli olarak içeriklerimiz var. Has Karaca'nın yarışlarını paylaştık. Onları seyredebilirsiniz oradan. Onun dışında Çevik Turbo ille de sürmeli yarışları şu an için mevcut ama ilerleyen zamanlarda diğer videoları da yükleyeceğiz. Değişik değişik yarış videoları yükleyeceğiz. Ee, geçmişten böyle hiç aklınıza gelmeyecek tarihlerden yarışlar yükleyeceğiz yani. Ve aynı zamanda hani bildiğiniz üzere Ağa Karaca'nın vesaire videolarını da yükleyeceğiz. O kanalı da takip etmenizi istiyorum arkadaşlar. Şart beş ilk yarış Diyarbakır'da tahminlere başlayalım. üç yaş Araplar bin iki yüz kum pistte çıkacaklar. Arkadaşlar baştan söyleyeyim. İzmir ve Ankara'da yarışlar olduğu için burada daha az oynanabileceğini düşündüğümden ötürü bütçeyi birazcık daha size rahatlatmak için daha ufak oyun vereceğim. Hani daha sonra şey demenizi istemiyorum yani işte burası çok pahalı olmuş gibi bir durumla karşılaşmayın diye söylüyorum bunu. Öyle bir pahalı bir oyun olmayacak. Aynı zamanda e, bununla birlikte risk de almış olacağız. Haliyle fazla at yazmayacağız. E, biz burada şöyle bir tercih yapıyoruz. İlk ayak için konuşuyorum şimdi. on safkanın start alacağı bu koşuda arkadaşlar biz üç tane safkan belirledik. Bu üç at üzerinden oyun yapacağız. Tercihimiz şöyledir. Bir numara Alıncahan favorimizdir. Son altı yarışında çim pist performansı saymadığınız takdirde muazzam bir yarış performansı var safkanın. Kara Şimşek on dört gün evvel ikinci olan safkan galibiyete yakındır. Ee, yine çim pist yarışını saymazsak iyi olduğunu söyleyebiliriz genel olarak. Ve son bir deneme olarak da Hırçın Faruk sekiz numara yazılabilir isim olarak değerlendiriyoruz. Son koşusu kötü olsa da altı yarışta iki galibiyeti olan safkan burada şans tanınabilir e, diye yorumladık. Yani anlayacağınız üzere bu yarışı bir dört sekiz olarak üç atla geçmek gibi bir düşüncemiz bulunmakta. Bakın gördüğünüz gibi son derece ufak oyun yapmaya çalışıyoruz. Sizden de bunun için bize desteğinizi bekliyoruz. Devamında arkadaşlar katıl üyesi olursanız, abone olursanız, videoyu beğenirseniz biz seviniriz diyorum bu duruma. Diğer kanalımızı yine takip ederseniz bahsettiğim gibi güzel olur. İkinci koşu adalet koşusu kısa vade altı üç çıkar İngilizler bin yedi yüz metrede kum pistte start alacaklar arkadaşlar. Bu koşuda on iki adet safkan izleyeceğiz. Biz bu yarış için de arkadaşlar yine Sizlere üç tane safkan seçtik. Yine aynı usul üç tane safkan seçerek burada devam ettik. bir numara Articulo Mortis altı yarış üç galibiyet, son iki yarışında kazanmış bir safkan. on dört gün evvel kazanan dört numara Calibration ve son dönemde iki yarıştır kötü gitse de Necmi Altın'la Silver Cloud altı numara burada çıkış yapabilir. Bu ata da dikkat dedik. Burayı bir dört altı şeklinde üç atla geçmeyi karar verdik arkadaşlar. Üçüncü koşuya geldim. on altı handikap dört yukarı Araplar bin iki yüz kum pist yarışı. sekiz safkanın start alacağı bir yarış. Arkadaşlar bu koşuda favorimiz yirmi sekiz gün evvel start alıp beşinci olan fakat bu mesafedeki bir yirmi iki derecesiyle üç numara Nur Salkımı en dış kulvarı da almış. Bu at burada affetmez dedik. üç numarayı size tek olarak verdik. üç numara tek. dört numara, beş numara ve bir numara ikincilik için aday. O yüzden ben burada sıralı ikili vermiyorum. Hani ikinciliğin adayları fazla. Hatta bu verdiğimiz isimlerin haricinde de birisi gelip ikinci olabilir. Yarış temposuna bağlı olarak. Tempo çok önemli. Yarış temposu çok önemli. Bazı atlar erken düşebilirler. Çünkü bin iki yüz metrede e, başlangıcın nasıl olacağı belirleyici olacak. Ama Nur Salkımı kesinlikle kazanmasını beklediğimiz isim olduğu için üç numarayı tek olarak verdim. Bakın iki ayakta üç at verdik. Bu ayakta tek verdik. Dikkatinizi çekiyorum. Bütçelerinizi zorlamamaya çalışıyoruz. Çok iyi bir şekilde oyun vermeye çalışıyoruz. Dördüncü koşu şart üç. iki yaşlı İngilizler bin iki yüz kum pist yarışı. Arkadaşlar buradaki tercihimiz şöyledir. bir numara Ahmet in My Heart favorimiz. dört numara Oğlum Şerdil ikinci at önerimiz. Üçüncü at olarak da My Most Special üç numara diyoruz. Yani biz buraya bir dört üç yine üç safkanla geçiyoruz arkadaşlar. Ne yaptık? üç tane ayakta üç tane at yazdık. Bir tane ayakta tek verdik. İlk dört yarışı bu şekil geçtik. beşinci koşuya geldim. Şart üç, dört yukarı Araplar iki bin kum pist yarışı. Arkadaşlar yüz doksan sekiz gün arası olsa da kalitesine güvenerek İsa Akyavuz'a yedi numara Algan Han'la başlıyorum. Ekürülerden on dört gün evvel üçüncü olan iki numara İsyanım'la devam ediyorum. Son dönem performansında dikkat çeken isimler var. Bunlar kimlerdir? dört numara Dehibe Hanım, beş numara Hızlıysan Yakala ve dokuz numara Zekai Bey. Son yarışı bir yarış kötü ama bu at yarış falan görüyor şu anda. Hani bu koşusu daha iyi olacaktır. Onu söyleyeyim. Yani kısaca yedi iki dört beş dokuz şeklinde beş atlı bir oyun veriyorum. Burası en fazla at yazdığımız yarış. Onu da söyleyeyim. Bakın üç tane yarışta üç at yazdık. Bir tane yarışta tek verdik. Burada beş tane at yazdık. Burası en fazla yazdığımız yarış ama birazcık garantiye gitmek istediğimiz için bu yarışta.
Geçelim altıncı ve sonuncu koşu. Şart on dokuz dişi üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre kum pist yarışı. Arkadaşlar on iki at var. İkisi ekürü start alıyor. Tercihimiz şu şekildedir. iki numara TikTok Ferit Yardımcı ile galibiyete en yakın isimdir. on gün evvel ikinci olmuş safkan. Burada bizim sizlere favori göstereceğimiz safkandır. bir numara Hesra Hanım'la devam ediyorum. üç numara Can Ateş Kızı diyorum. Ondan sonra da arkadaşlar burada oyunu noktalıyorum. Yani iki bir üç, üç safkanlı oyunla bitiriyorum. Ne oldu? dört tane yarışta üç at verdik. Bir tane yarışta tek verdik. Bir tane yarışta beş at verdik arkadaşlar. Gayet uygun bir oyun oldu. Bütçelerinizi zorlamadık. Mümkün olduğunca ufak tuttuk. Sizlerden de destek bekliyoruz. Abone olmanızı, katıl üyesi olmanızı, diğer kanalımız Oğulcan Karaca At Yarışı isimli kanalı takip etmenizi bekliyoruz. Ee, ve tabii ki katıl üyesi olarak da destek verirseniz seviniriz diyorum. Ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.